Kepez Şefkat ve Huzurevi törenle hizmete açıldı. Açılış kurdelesini Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Antalya Valisi Münir Karaloğlu, Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü, AK Parti Antalya Milletvekilleri Gökçen Özdoğan Enç, MustafaKöse, Atay Uslu, İbrahim Aydın ve Hüseyin Samani birlikte kesti.
Antalya'mıza hayırlı uğurlu olsun diyor.
Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü, Şefkat ve Huzurevi'nin alışılmışın dışında bir tesis olduğunu dile getirdi.
Devamlı kalanların haricinde iki tane ayrı uygulanan programla da bu tesis farklı bir tesis oluyor. İşte burası günlük, gecelik bakımlarla da hemşerilerimize bu anlamda yardımcı olan bir tesis. Bunun yanında gece konaklamasız gündüzü de buradan istifade etmek mümkün.
AK Parti Antalya Milletvekili Gökçen Özdoğan Enç, dezavantajlı kesime yönelik ciddi hizmetler yaptıklarını ifade etti.
2002 yılında 1 milyar TL olan Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na ayrılan pay şu anda 2017 yılın bütçesinde 50 milyar TL'ye çıktı.
Antalya Valisi Münir Karaloğlu, insan ömrünün uzamasıyla yaşlılara yönelik tesislerin öneminin arttığını işaret etti.
Erkeklerde 78'e, kadınlarda 80'e kadar ortalama bir ömür var. Ortalama ömür uzadıkça bu ve benzeri sosyal tesislere, özellikle yaşlılarımızla ilgili sosyal tesislere daha çok ihtiyacımız oluyor.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, hükümetin yardıma muhtaç kişileri korumak adına çalışmalar yürüttüğünü vurguladı.
Devletimiz hiç kimseyi çaresiz bırakmamak için, yalnız bırakmamak için her türlü tedbirleri alıyor, yasaları çıkarıyoruz. Herkesi güvence altına alıyoruz. Huzur evinde ise huzur evinde. Evde ise evde. Okulda ise okulda, engelliler için söylüyorum. Evde eğitimse evde eğitim. Yaşlı bakım. Herkesin yanında olmamız gerekiyor.
Açılış kurdelesinin kesiminden sonra Bakan Çavuşoğlu ve davetliler Kepez Şefkat ve Huzurevi'ni gezdi.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin.
Bravo, bravo, bravo.